Bize göre Kılıçdaroğlu'nun altı lider aynı şeyleri söylüyoruz sözünün ilk ve öncelikli muhatabı bellidir. Nitekim bu iddiasının doğru olup olmadığının tavziyi ve tefriki Zillet İttifakı'nın diğer beş ortağının da sorumluluğu altındadır. Bu düşkün ve düşük ittifakın aynı şeyleri söylediklerinin ifadesine rağmen henüz Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı meçhuldür, muammadır. Geçmişte denenmiş ve test edilmiş siyaset eskilerini tekraren gündeme getirip Cumhurbaşkanı adaylığına ilgili tartışmaların istikametini değiştirmeye çalışmak zillet adına beyhude bir çırpınıştır. Bir isim üzerinde uzlaşmaktan aciz kalan, birbirine sürekli çalım atan, kulisleri kaynatan, dedikodu çarkını döndüren partilerin asıl üzerinde durmaları gereken husus aynı şeyleri söylemeleri değildir. Önemli olan söylediklerinin ne kadar arkasında durdukları, üstelik ne anladıkları meselesidir. Zillet İttifakı fikri ve fiili olarak dağılmıştır. Masa devrilmiş, altından C H P'nin kuklası olduğu aşikar olan Emek ve Özgürlük isimli sol ve bölücü bir ittifakın ortaya çıktığı görülmüştür. H D P'nin bu ittifakla eklenmesi taktik bir hamledir, zelil bir kurmacadır, sinsi bir kurnazlıktır. Emperyalizmin kumandası altına giren sol blokun kaçınılmaz bir durum muhasebesi yapması da tutarlılık gereğidir. Geçmişte altıncı filoya taş atanlar, bugün altıncı filonun güvertesinde kanlı emellerinin çerçevesini de ele, al, el ele tutuşmuşlar, açıkça emperyalizmin koçbaşlığına tamam demişlerdir. Bugüne kadar Zillet İttifakı bölücü terörle arasına mesafe koymamıştır. Türkiye düşmanlarının uyduluğundan, yörüngesinde fırıl fırıl dönmekten vazgeçmemiştir. Maalesef hiçbir milli meselede duyarlılık göstermemiş, direnç ve dirayet sergilememiştir. Ne yaman bir çelişkidir ki Yunanistan'ın tahrikleri C H P'nin gündeminde yoktur. Mavi vatandaki beka mücadelesi C H P'nin umrunda değildir. Hatta buna karşı alerji duyduğu, hazım zorlukları çektiği herkesin bildiği hazin bir gerçektir. Yunanistan elbette bardağı taşırmak için elinden gelen tacizleri sahnelemektedir. S üç yüz hava savunma sisteminin F on altı savaş uçaklarımıza kadar kilidi atması karşılıksız ve yaptırımsız bırakılmaması gereken bir haydutluk ve hayasızlık derneğidir. Örneğidir. Söz konusu radar kilidinin NATO misyonu çerçevesinde görev icra eden savaş uçaklarımıza atılması da meselenin bir başka düşündürücü boyutudur. NATO bu düşmanlıkla ilgili gereğini süratle yapmak zorundadır. Radar kilidi atan Yunanistan, kural ve hukuk ihlali yaparak Türkiye'nin radarına girmiş, vuruş menzilinin içine yuvarlanmıştır, yuvarlanmıştır. Tam da bu sırada Amerika Birleşik Devletleri'nin Dış İlişkiler Komitesi Başkanı'nın Atina'da dile getirdiği Türkiye Doğu Akdeniz'de en büyük tehdittir sözü küstahlıktır, kifayetsizliktir, kepazeliktir. Asıl stratejik tehdit Yunanistan askeri üs haline getirip Türkiye'ye silah doğrultmasını kışkırtan ve bunun için askeri yığınak yapan Amerika Birleşik Devletleri'dir. Hiç kuşku yok ki Türkiye her türlü ihmale bütün milli güç unsurlarıyla hazırdır. Milli bekamızı ve egemenlik haklarımızı zedeleyecek, tahrip edecek, zaafa uğratacak hiçbir dayatmaya boyun eğmeyeceğimiz herkesçe çok iyi bilinmelidir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Zillet İttifakı da bu gelişmeler karşısında siyasi pozisyonunu ve kimin yanında durduğunu netleştirmek zorundadır. Milliyetçi Hareket Partisi gayrimilli bir siyasi ittifakın Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünde milli iradenin müdahalesiyle tarihin çöplüğüne atılacağını yürekten inanmaktadır. Türkiye'nin geleceği zillete düşmeyecektir. Cumhur İttifakı çok şükür bunun tavizsiz güvencesidir. Ayrıca Türkiye'nin dün açıklanan bu yılın ikinci çeyreğinde yüzde yedi nokta altı oranında büyüyerek O E C D ve G yirmi ülkeleri arasında en yüksek büyüme kaydeden iki ülkeden birisi olmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ekonomik rahatlama ve toparlanma hızla ilerlemektedir. Büyüyen ekonomiye küçülen muhalefet partilerinin iftiraları sökmeyecektir. Zillet İttifakı'nın Türkiye ekonomisiyle ilgili inşa ettiği karalama ve yalan mekaniği temelinden bozulmuştur. Allah'a çok şükür ülkemiz bahtının açık olduğu bir kez daha teyit edilmiştir.